Ben bungwwe. Bugün size The Shield'ın doğuşu ve çöküşünü anlatacağım. WWE tarihine damga vurmuş gruplar denince aklına kim geliyor? D-Generation X, NWO, Evolution, Nexus, bunların hepsi efsane ama bir grup var ki 2012'de geldi, 2014'te yıktı geçti ve her bir üyesi tek başına da efsane oldu. Evet, The Shield'dan bahsediyoruz. Bu videoda The Shield'ın doğuşundan, yükselişinden, dağılmasından ve sonrasındaki etkisinden bahsedeceğiz. Hazırsan koltuğuna yaslan çünkü WWE tarihinin en güçlü üçlüsünün hikayesine başlıyoruz. Bölüm 1. Sıradan başlamayan giriş. Tarih 18 Kasım 2012 Survivor Series. CM Punk WWE şampiyonu. Maçın ortasında bir anda ortalık karışıyor. 3 kişi siyah takımlar girmiş, ringin içinde kaosa dalıyor. Hiç tanımadığımız bu adamlar Ryback'e saldırıyor. CM Punk'ın kemerini korumasına yardım ediyorlar. Sonraki gece bu üçlünün adı açıklanıyor. Dean Ambrose, Seth Rollins, Roman Reigns. Kendilerine The Shield diyorlar. Sloganları da şu: We are the Shield of Justice. Yani biz adaletin kalkanıyız. Ama öyle adalet falan bekleme. Bu çocuklar geldiği andan itibaren kaos yarattılar. Herkese saldırıyorlardı. Bölüm 2. WWE'yi ele geçiren üçlü. The Shield sadece bir grup değildi. Bir devrim gibiydi. Geldikleri her segmenti domine ediyorlardı. Maçlara sürekli müdahale ediyorlardı. Her saldırılarında 3'e 1 girip rakiplerini parçalıyorlardı. Dean Ambrose manyak karakteriyle öne çıkıyordu. Konuşmaları dengesiz, hareketleri aniydi. Seth Rollins ringde en çevik olanıydı. O dönemde çok daha teknik ve uçan kaçan hareketleriyle fark yaratıyordu. Roman Reigns ise gücü temsil ediyordu. Spear'ı bir kere patlattı mı maç bitiyordu. 2013 yılına geldiğimizde bu üç sadece rakipleri dövmekle kalmadı. Şampiyonlukları da ele geçirdi. Seth Rollins ve Roman Reigns WWE Tag Team şampiyonları oldu. Dean Ambrose ise United States şampiyonu olup kemeri 351 gün elinde tuttu. Şunu net söyleyebiliriz ki The Shield WWE'de çok kısa sürede ana güce dönüştü. Bölüm 3. Grup dinamikleri. Şimdi burada durup biraz da grup içi dengelere bakalım. Dean Ambrose grubun konuşanı gibiydi. Mikrofonu eline alınca bırakmazdı. Sert, psikopat bir tavrı vardı. Seth Rollins arkayı toplayan, işin tekniğini yapan adamdı. O dönemde babyface özellikleri taşıyordu aslında ama heel'dı. Roman Reigns fazla konuşmazdı ama en çok öne çıkan oydu. WWE onu yavaş yavaş geleceğin yüzü yapmak istiyordu. Bu yüzden WWE izleyicisi arasında bir süre sonra şöyle bir korku oluştu. Bu grup sonsuza kadar birlikte kalamaz ve işte o anlar yaklaşmaya başladı. Bölüm 4. Evolution Savaşı ve son büyük zafer. 2014'te Shield WWE'nin diğer efsane grubu Evolution ile karşı karşıya geldi. Triple H, Batista ve Randy Orton oluşan bu üçlüye karşı tam anlamıyla savaş verdiler. WrestleMania'dan sonra başlayan bu feud WWE tarihinin en iyi grup rekabetlerinden biri oldu. The Shield ikili maçlarda da 6 kişilik savaşlarda da Evolution'u yendi. Özellikle Payback 2014'te Shield Evolution'u resmen süpürdü. Triple H bile savaşı şaşırmıştı. Ama işte o gece zaferin hemen ardından gelen ihanet WWE tarihini değiştirdi.
Bölüm 5. İhanet, Seth Rollins sandalyesi. Tarih 2 Haziran 2014, Raw Show. Evolution'a karşı büyük bir zafer kazanmıştı. Herkes Shield'ın yeni döneme girdiğini sanıyordu. Triple H çıkıp son çare dedi, Plan B'yi açıklarken Seth Rollins eline sandalyeyi aldı ve bir anda Roman Reigns'e vurdu. Sonra döndü, Dean Ambrose'u da yere serdi. WWE evreni şoktaydı. Seth Rollins The Shield'a ihanet etmişti. Bu sadece bir grubun dağılması değildi. Bu bir dönemin sona ermesiydi. Bölüm 6. Dağılma ve sonrası. Seth Rollins Authority tarafına geçti ve Triple H'in himayesine girdi. O dönemde WWE'nin en büyük heel karakteri oldu ve Mr. Money in the Bank'i de kazandı. Şampiyonlukları topladı. Roman Reigns ise WWE ona ana karakter yapmaya çalıştı ama seyirci uzun süre kabul etmedi. Yıllar içinde her biri başka yollardan yürüdü. Seth Rollins Architect'ten The Visionary'e dönüştü. Dean Ambrose WWE'den ayrılıp AEW'ye geçti ve Jon Moxley ismiyle kariyerine devam etti. Roman Reigns ise 2020'den itibaren Triple H Tribal Chief karakteriyle WWE'nin en büyük yıldızı haline geldi. Peki sonra ne oldu? Bölüm 7. 2017-2019 arasında birkaç kez kısa süreli Shield birleşmeleri oldu. Maçlara birlikte çıktılar, geçmişi yad ettiler. Ama hiçbir zaman o 2012-2014 Shield olmadı. Ambrose'un ayrılığıyla grup tamamen dağıldı. Son söz olarak The Shield bir grup değildi sadece. Bir felsefeydi, bir dönemdi ve her dönemin bir sonu vardır. Ama etkisi hala sürüyor çünkü Sierra, Hotel, India, Echo, Lima, Delta, Shield sesi her çaldığında tüyler hala diken diken oluyor. Bugünkü belgeselimiz bu kadardı. Takip edip beğenirseniz sevinirim ve video fikirlerinizi yazabilirsiniz.